Futbol Arena'dan hepinize mutlu bir gün diliyorum. Süper Lig'in 40. haftasında Galatasaray evinde Beşiktaş'ı ağırlıyor. Çok önemli bir derbi izleyeceğiz bu akşam. Hürriyet Gazetesi'nden Ali Naci Küçük var hattımızda. Ali Naci, hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk Kevser.
Şimdi Naci, hem Beşiktaş açısından hem de Galatasaray açısından çok kritik bir karşılaşma. Şimdi sen de Galatasaray'ı takip eden biri olduğun için sana Galatasaray tarafını sormak istiyorum. Galatasaray açısından ne kadar kritik bu karşılaşma? Bu karşılaşmayı kazanırsa ne olur? Kaybederse ne olur? Yarıştan kopmak istemeyecek bir Galatasaray var. Senden bir dinleyelim.
Ya tabii ki ligin bitimine 3 hafta kala tamamıyla şampiyonluk konusunda avantaj hakim olan taraf Beşiktaş. Ama bir gerçek var ki Galatasaray için her ne kadar şampiyonluk şansı ve umutları az olsa da ikincilik de önümüzdeki sezon için en az şampiyonluk kadar değerli Galatasaray adına. Çünkü Şampiyonlar Ligi gelirlerinin elde edilebilme olasılığı dahi mali açıdan sıkıntılı günleri bekleyen Galatasaray için çok büyük bir ilaç olacak. Bu yüzden hem de rakibine açıkçası meydan okumak adına, yani çünkü Beşiktaş çok açık bir şekilde bu sezona damga vuran takım oldu Sergen Yalçın'la birlikte. Fatih Terim açıkçası bu tip meydan okumaları her zaman kariyerinde çok sevmiştir ve başarıyla altından kalkmıştır. Elbette ki sadece 6 puanlık fark değil, Galatasaray için bu maçı zor kılan noktalardan bir tanesi de sezonun ilk yarısında Vodafone Park'ta Beşiktaş'ın 2-0 galip gelerek ikili averajda da üstün olması. Ama bizim aldığımız bilgiler Florya'da hep ilk yarıdaki maça, skora vurgu yaparak Fatih Terim'in hem galibiyet hem de kalan 2 haftaya şampiyonluk umutlarını tazelemek adına farklı bir galibiyet istediğine dair takıma motivasyon uyguladığı yönünde. Yani Galatasaray sahaya tabii ki galibiyet için çıkacak. En azından umut kırıntılarını şampiyonluk adına kalan 2 haftaya taşımak isteyecek. Ama bunu başarır başaramaz çünkü artık kendi elinde olan bir durum değil. Ama Galatasaray şampiyon olamasa da ikincilik adına bu derbiden galibiyetle ayrılmak hem de Beşiktaş'a karşı gücünü sergilemek istiyor açıkçası. Ama Galatasaray nasıl kazanır?
Naci,
Ben açıkçası bu maçta çok kısa Beşiktaş'ın favori olduğunu düşünüyorum.
evet.
Galatasaray'ı bu maçta ancak ve ancak galibiyete ulaştıracak taraf ve aksiyon takım savunmasını kusursuz yapması olacaktır. Çünkü her ne kadar gözden kaçsa da son 3 haftada kalesinde gol görmemiş, rakiplerine pozisyon vermemiş bir Galatasaray var. O yüzden takım savunmasının kusursuz işlemesi lazım Galatasaray'ın Beşiktaş karşısında galibiyete ulaşabilmesi için.
Şimdi ilk 11'leri alacağım senden ama öncesinde aslında Fatih Hoca biraz da sakinleştirecek bir açıklamada bulundu, değil mi? Hani kazanamasak da alkışlarız dedi Beşiktaş derbisi öncesi yaptığı açıklamalarda. Nasıl yorumluyorsun?
Ya biz hep İngiliz futbolunda şampiyon takımların alkışlandığını yıllarca imrendik, izledik, gözlemledik ve Türkiye'de bir gün bu olayın yaşanmasını hayal ettik. Yani Fatih Terim gibi bir liderden, açıkçası Türk futboluna damga vuran, tarihe geçen bir isimden kendisine yakışacak bir açıklama geldi. Yani hafta boyunca bu konuda herhangi bir hazırlık ya da düşünce yapılmadı Galatasaray'da. Çünkü tabii ki bütün hedef Galatasaray'da, bütün konsantrasyon galibiyet üzerine. Ama Galatasaray kazanamazsa Fatih Terim'in bugüne kadar her sözü senettir bence Türk futbolunda. Eğer Beşiktaş galibiyet alıp şampiyonluğa da ulaşırsa ben 90 dakika bitiminde belki de Türk futbolunda ilklerin yaşanacağı bir gece olacağını düşünüyorum. Hoca alır takımını yanına. Beşiktaş'ı da alkışlar eğer şampiyon olursa Beşiktaş.
Peki Naci, bu merakla beklenen derbide Galatasaray nasıl bir 11'le sahada olacak?
Evet, Fatih Terim'in derbi kadrosunda önemli sürprizleri var. Aslında tecrübeli teknik adam sahaya süreceği ilk 11 ile de galibiyeti hedeflediğini ortaya koyacak. Ama özellikle son haftaları baz alırsak kadroda derbi için sahaya süreceği 11'de tecrübe faktörünü ön planda tuttuğunu ve buna göre tercihlerini yaptığını hepimiz görmüş olacağız. Falcao gibi, Henry Onyekuru gibi derbi oynama tecrübesi yüksek futbolcular bugün ilk 11'de olacak haftalar sonra Galatasaray'da. Yani bu ne demek oluyor? Halil Dervişoğlu ve Kerem Aktürkoğlu gibi genç futbolcular bu akşam Beşiktaş derbisinde hamle oyuncusu olarak kullanılacak. Ve aynı zamanda da Fatih Terim'in bir başka yaptığı değişiklik derbi için as takımda iki bekini değiştiriyor Galatasaray Beşiktaş derbisinde. Yani Ömer Bayram, Şener Özbayraklı ikilisi son haftalarda forma bulmuştu. Forma giymişti Galatasaray'da. Bu kez Yedlin ve Saracchi ikilisi Beşiktaş karşısında karşılaşmaya ilk 11'de başlayacak. Galatasaray'ın Beşiktaş karşısında sahaya çıkacağı ilk 11'de aktaralım. Kalede Muslera, defans dörtlüsü Yedlin, Marka, Donk, Saracchi.
Hı hı.
Orta sahada Taylan, Gedson Fernandes, Emre Akbaba. Kanatlarda Babel ve Onyekuru. En ileride de Radamel Falcao 11 ile Galatasaray Beşiktaş derbisinde galibiyet arayacak.
Peki, teşekkür ederim Naci bağlantı için. Her iki takıma da bu derbide başarılar diliyoruz. Şimdilik hoşça kalın. İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.